Fenerbahçe'de transfer sezonu açıldı. Jhon Duran resmen Fenerbahçe'de. Medyada çıkan haberlere göre Fenerbahçe birkaç tane daha yıldız isim getirecek gibi gözüküyor. Evet, kulüp uzun zamandır kupa başarısı elde edemiyor ama çok zengin bir başkanları var. Bu da transferlerde büyük bir avantaj sağlıyor. Bugün FC 25'te Fenerbahçe'nin başına geçiyorum ve yönetim bana tam 1 milyar euroluk transfer bütçesi vermiş. Amacım bu bütçeyle Fenerbahçe'ye bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandırmak. Ha bu arada bir sezonda maksimum 3 transfer yapabileceğim. Evet, tam 1 milyar euromuz var arkadaşlar. Bir sezonda maksimum 3 transfer yapabiliyoruz. Yanlış duymadınız. Biz de bir sezonda 3 transfer yapa yapa Fenerbahçe'ye 1 milyar euro bütçeli bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandırmaya çalışacağız. Videonun başında kanala değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Abone olursanız çok sevinirim. Şu an Fenerbahçe'nin mevcut ilk 11'i bu şekilde. Rebuild'imize yeni sezonumuzdan başlıyoruz. 2025-2026 sezonundayız. Şimdi bu ilk 11'e biraz çeki düzen vermemiz lazım arkadaşlar. Oosterwolde sakatlığını atlattı, aramıza katıldı ve ben Oosterwolde'yi stoperde kullanmak istiyorum. Sol stoperimiz olacak arkadaşlar. Onun dışında bir tane stoper transferi yapabiliriz. 3 hakkımızdan biri bence stoper olsun. Onun dışında Jhon Duran'ı getireceğiz zaten. Talisca'yı ofansif orta sahada, Szymański'yi de sağ kanatta kullanmayı düşünüyorum abi. Böyle bir opsiyonum var. Jhon Duran'ı da getireceğiz. İkinci transferimiz santrafor olacak. Üçüncü transferimiz de ya orta sahaya gelmeli ya da sol kanada gelmeli arkadaşlar. Duruma göre bakacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoda sizlere iki sorum var. Birinci sorum, Jhon Duran Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'de kaç gol atar? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazın. Bakalım doğru bilen olacak mı? Benim tahminim minimum 20 gol atacağından yana. İkinci sorumsa Fenerbahçelilere geliyor arkadaşlar. Fenerbahçe'ye bir transfer önermenizi istiyorum. Fenerbahçe sizce kimi getirmeli? Yorumlar kısmına bekliyorum. Biz ilk olarak kesin transferi getirelim. Jhon Duran'ı Fenerbahçe'ye alalım arkadaşlar. Gerçek hayatta Jhon Duran kiralık olarak Fenerbahçe'ye geliyor. Biraz da maliyetli yanlış okumadıysam. Biz bugün zaten paramız varken abi direkt bonservisini alalım diyorum. 51 milyon euro teklif ettim abi Al Nassr'a. Sonraki satıştan pay istiyorlar. Valla payı kaldırıyoruz. 51 milyon euro yine teklif ettik ve kabul ettiler. 21 yaşındaki golcüye çubuklu formayı giydirdik. Gerçek hayatta Fenerbahçe En-Nesyri'yi satacak mı bilmiyorum. Bence satmayacaklar. Çift santrafor oynamaya devam edecekler ama biraz da dediğim gibi maliyetli oluyor bu işler. Belki de En-Nesyri ile gerçek hayatta yollar ayrılabilir. Biz de belki ilerleyen sonrada En-Nesyri'yi satıp yerine başka bir santrafor getirebiliriz. Sonuçta bizim paramız var arkadaşlar. Şimdi bence stoper getirelim. Stoper'de Fenerbahçelilerin kısa sürede gönlünü alan, kısa sürede Fenerbahçelilere kendini sevdiren bir ismi Milan Skriniar'ı alacağız arkadaşlar. Gerçek hayatta da Fenerbahçe böyle bir transferi zorluyor. Biz de bugün paramız varken yapalım istiyorum. 25 milyon euro teklif ettim abi Paris'e. Fred'i istiyorlar bizden.
Vallahi kusura bakmayın. Yani Fred'i istiyorsanız üstüne siz para vermek zorundasınız. 25'i yine teklif ettik abi. Bu sefer kabul ettiler. Milan Skriniar tekrardan aramıza katıldı. Bu transferi yaptık ama elimizde çok fazla stoper var arkadaşlar. Skriniar'ı şurada sağda kullanacağım. Diego Carlos Oosterwolde üçlüsü oynayacak muhtemelen ama bizim geriye 1, 2, 3 tane daha yani ilk 11 seviyesinde yedeğimiz var. Bunlardan en az bir iki tanesini satmamız lazım arkadaşlar. Yoksa forma rekabeti olacak, oyuncular mutsuz olacak. Muhtemelen Becao gidecekti takımdan, bir de Cico gidecekti. O ikisini satmaya çalışacağım. Şimdi bir transfer hakkımız daha var. Ve ben yine transfer haberlerinde Fenerbahçe için çok kez yazılan bir ismi almak istiyorum. Jadon Sancho'yu getirmek istiyorum. Sözleşmesi 11 ay içinde bitiyor. United Sancho'yu göndermek istiyor. Fenerbahçe Sancho'yu almak istiyor. Yanlış bilmiyorsam Napoli de bu işin içindeydi veya Juventus da bu işin içindeydi, bilmiyorum. İtalya'dan talipleri olduğunu biliyorum ama belki Fenerbahçe'ye gelebilir, neden olmasın. 32,5 milyon euro teklif ettik ve kabul ettiler. Jadon Sancho da artık bir Fenerbahçeli oldu. 3 transfer hakkımızın 3'ünü de doldurduk arkadaşlar ve bence gerçekçi güzel transferler yaptık. 1 milyar euro rebuildlerinde böyle abartmıyorum abi. Santrafor'a Haaland, sağ kanada Mbappe, sol kanada Vinicius Junior. Bunları da alabiliriz tabii ki ama biraz daha gerçekçi gelişe gelişe gitmek yine daha mantıklı oluyor. Tabii ki ekstra abartı transferler var. Sonuçta Fenerbahçe böyle bir kadro kurar mı? Kurabilir. Sancho'yu alırlarsa tek zor transfer Sancho abi. Sancho'yu alabilirlerse bu kadro kurulur, öyle söyleyeyim size. Takım bu şekilde 3 transfer hakkımız olduğu için ilk önemli bölgelere transferler yaptık. Bir dahaki sezon Amrabat yerine bir orta saha getiririz. Livakovic yerine bir kaleci alırız ki gerçek hayatta Fenerbahçe bir kaleci arıyor arkadaşlar. Böyle hamleler yapmaya devam ederiz. Dediğim gibi biraz daha gerçekçi ilerlemeye çalışıyorum. 880 milyon euromuz kaldı. Daha çok paramız var. Fenerbahçe'de kısa sürede hedefim Süper Lig'de şampiyon olup taraftarların kupa hasretine son vermek. İkinci kısa vadeli hedefim de Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'ne götürebilmek arkadaşlar. Fenerbahçe gerçek hayatta ön eleme turu oynayacak. Biz de şu an ön eleme turu oynuyoruz. Rakibimiz Olympiakos. Galiba elersek bir tur daha maç yapacağız başka bir takımla. Ardından Şampiyonlar Ligi'ne katılabileceğiz. İlk maç evimizde hızlı simüle ettik. 2-2 berabere kaldık. Şimdi deplasman maçına doğru geçelim arkadaşlar. Yani Olympiakos hem konferans liginde hem de burada bize kötü sonuçlar çıkartabiliyor Fenerbahçe'ye. Bakalım ön eleme turları genelde böyle oluyor arkadaşlar. Ya en temizi ligde şampiyon olup doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek. Olympiakos'u eliyor muyuz? Abi penaltılarda eledik. Vallahi penaltılarda eledik. Ve bir sonraki rakibimiz Benfica. Eğer Benfica'yı da eleyebilirsek Fenerbahçe uzun bir aradan sonra Şampiyonlar Ligi'nde olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Gerçekten Benfica'yı da elememiz lazım. Ardından Şampiyonlar Ligi, bu sezon bir Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edelim. Bir takımı görelim abi. Yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi maçlarımıza alışalım.
Ardından da Şampiyonlar Ligi'ni kazanalım. İlk maç yine içeride evimizde hızlı simüle ettik ve 3-2 yendik. Diğer maçımız deplasmanda arkadaşlar. 3-2 avantajlı bir skordayız. Benfica'yı elememiz lazım arkadaşlar. Haydi uzatmayalım. 3-1 yendik. Toplam 6-3 skorla Benfica'yı eliyoruz ve Fenerbahçe uzun bir aradan sonra Şampiyonlar Ligi'nde. Takımın başına geçer geçmez ufak tefek farklar yaratmaya başladım arkadaşlar. İlk sezonun sonuna geçelim. İlk sezonumuzun sonuna geldik. Süper Lig'de şampiyon olamadık. 84 puanımız var. Galatasaray 90 puanla şampiyon olmuş. Bu şampiyonluğun kaçmasında bir bahanem var. Onu birazdan sizlere göstereceğim. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde en azından bir kupa kazanma ihtimalimiz var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptığımıza bakalım. Lig etabını 5. sırada bitirmişiz. Bence çok iyi bir başarı. Ama direkt son altında Bayern Münih'e elenmişiz. Bence Bayern'i de eleyebilirmişiz. Öyle bir potansiyelimiz vardı. Gerçekten sezona çok iyi başladık ama bir sıkıntı yaşadık. Görmüş olduğunuz gibi Dominik Livakovic arkadaşlar serbest kalma bedeli ödenerek aramızdan ayrılmış. 31,5 milyon euro ödemiş Brighton ve Livakovic'i bizden almış arkadaşlar. Evet, Livakovic yerine bir transfer yapacaktık ama hakkımızda olduğu için kaleci getirememiştik arkadaşlar. Bundan dolayı Ocak ayından sonra kalecisiz neredeyse oynamışız. İrfan Can Eğribayat. Valla simülasyon performansı da kötü olacak bir kaleci arkadaşlar. Livakovic olsa sezonu mükemmel başlangıç yapmıştık dediğim gibi. Belki de şampiyonluk da gelebilirdi. Mesela bu kupada gelebilirdi arkadaşlar ama kaybediyoruz. Neyse, önümüzdeki sezon bir kaleci alır, yolumuza bakarız. Hiç sıkıntı yok. Sonuçta deli gibi paramız var arkadaşlar. O zaman bireysel performanslara bakalım. Kimler neler yaptı? Mesela baksanıza İrfan Can 26 maça çıkmış arkadaşlar. Geri kalan maçlara Livakovic çıkmıştı. Jhon Duran 38 gol 7 asist. Nasıl bir performans? En Nesyri 22 gol. Jadon Sancho 18 gol 16 asist. Talisca 17 gol 13 asist ve Amrabat merkez orta saha değil de defansif orta saha olarak gözüktüğü için Zayt düzenli bir şekilde oynamış. 9 gol 6 asist. Merkez orta saha ve kaleci aldığımız zaman var ya, bu takım uçuşa geçecek arkadaşlar. Hücum oyuncularımızın performansları inanılmaz iyi. Çok memnunum. Dediğim gibi ufak tefek sorunlar yaşadığımız için bu sezonu kupasız kapattık ama bir dahaki sezon hatalarımızın, eksiklerimizin farkındayız. Hemen yeni sezonumuza geçelim. İkinci sezonumuzdayız. Geçen sezon Becao'yu bonservisiyle satmıştım çok fazla stoperimiz var diye. Ve Livakovic'in de satışıyla bütçemiz 924 milyon euro. Geçen sezon zaten eksik bölgelerimizi kararlaştırmıştık. Hemen bir kaleci getiriyoruz. Amrabat yerine bir merkez orta saha getiriyoruz. Ve bence Diego Carlos yerine de bir stoper getirebiliriz. Hem de genç ve potansiyelli bir isim de getirebiliriz. Brighton bizden kalecimizi almıştı. Brighton'ın kalecisi normalde Verbruggen. O da West Ham'a gitmiş. West Ham'da ne işin var kardeşim? Biz Şampiyonlar Ligi takımıyız. Sen gel bakalım bize. Zaten paramız da var. Basacağız parayı, alacağız şimdi seni. 37 milyon euro teklif ettim Verbruggen'e. 46 istiyorlar. Livakovic'i 30 küsüre satmıştık ve Livakovic 30 yaşındaydı. Birkaç par 9 milyon euro falan üstüne ekleyerek Verbruggen'in bonservisini alacağız. Henüz daha 23 yaşında ve 82 overall.
43 de vermeyelim ama kardeşim ya. 40 verelim biz. 40'tan fazla vermeyelim bir kaleciye. Güzel oldu. Graham Potter kabul etti. Fenerbahçe'nin kalecisi 23 yaşındaki Hollandalı Verbruggen'e emanet. Şimdi bir merkez orta saha getireceğim abi. Lazar Samardzic. Geçtiğimiz sezon yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe'ye transfer olacaktı. Fenerbahçeli taraftarlar da onu bayağı bir istiyordu ama transfer gerçekleşmedi. Biz bugün Samardzic'i almaya çalışacağız. Merkez orta sahaya yerleştireceğiz. Ama Deportivo onu bonservisiyle vermiyor. Satmak istemiyor. Mecburen serbest kalma bedelini ödeyeceğiz. Bizde de para verken ben bu bedeli ödemek istiyorum. Samardzic'i kariyer modlarında hiç transfer etmemiştim. Simülasyon performansını da çok merak ediyorum. Ve Fenerbahçe'de daha önce adı geçmiş olan bir futbolcu olduğu için bu videoda Samardzic'i transfer etmek istedim. Bakalım Samardzic Fenerbahçe formasında ne kadar başarılı olacak. Son hakkımda bir stoper getireceğim. Valla Fenerbahçe'de adı geçen bir stoper bulamadım abi. Endika'yı alacağım. Yani gerçekçiliği biraz geçtim burada ama Endika gibi futbolcu da Fenerbahçe'ye niye gelmesin abi? Parasını verdiğimiz sürece alabiliriz. 30 milyon teklif ettim. 36 milyon euro istiyorlar. Yok hocam. 33,5 milyon euro olabilir. İdeal bir fiyat kabul ettiler. Karşınızda yeni stoperimiz Endika. Valla defansa bir tane siyahi stoper atacaksın abi. Bu istek değil, ihtiyaç. Endika'yı da buraya yerleştirdik. Şimdi İrfan Can Eğribayat yedek kulübesine geçiyorsun. Yeni kalecimiz Verbruggen oluyor. Amrabat aynı şekilde sen de yedek kulübesine geçiyorsun kardeşim Mert Hakan yerine. Ve burada da Samardzic'i yerleştiriyoruz. Abi takım çok güzel. Bak gerçekten çok iyi bir takım. Futbolcularımız şöyle yeni transferlerimiz takıma alışsın. Ardından arkamıza yatalım. Rahat rahat izleyelim. Çok güzel bir takım olduk. Zaten hücum hattından minimum 50 gol alıyoruz abi bu ikiliden. Defans biraz toparlasa, kalecimiz biraz kendine gelse takım çok güzel olacak arkadaşlar. Bu sezon daha çok ümitliyim. En azından bir Süper Lig şampiyonluğu garanti görüyorum. Bakalım neler yapacağız. İkinci sezonun da sonuna geldik. 1 milyar rebuild'leri sürekli böyle oluyor. Geçen de Galatasaray'da yapmıştım böyle bir video arkadaşlar. Ve Galatasaray'da Süper Lig'de şampiyon olmamız çok zordu. Vallahi 70 puan toplamışız. Bu sefer şampiyon muhtemelen 75 puanlı Trabzonspor olmuş. Bir maç eksiğimiz var. Kazansak belki ikinci olabiliriz. Öyle bir ihtimalimiz var. Ziraat Türkiye Kupası'nda finaldeyiz bu arada. Rakibimiz Çaykur Rizespor. Bir gözüm Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'yi arıyor ama muhtemelen ön eleme turunda elenmişiz arkadaşlar. Evet, Avrupa Ligi'nde mücadele etmişiz ve lig etabını 5. sırada bitirmişiz. Son 6'da penaltılarda Braga'yı elemişiz. Çeyrek finalde Lille'i elemişiz. Yarı finalde de United'ı elemişiz ve finaldeyiz. Avrupa Ligi'nde finale kalmışız. Rakibimiz Arsenal. Evet, ligde kötü durumdayız ama Avrupa Ligi'nde finaldeyiz. Peki gerçek hayatta böyle bir senaryo yaşansa kabul eder misiniz? Ligi 4. bitireceksiniz ama Avrupa Ligi'nde final göreceksiniz. Bak, kazanıp kazanmamanız garanti değil arkadaşlar ve Jhon Duran kırmızı kart cezalısı bu maçta. Harika değil mi? Bak gerçekten harika değil mi? Bizim santrafor yedeğimiz yok ki.
Bizim santrafor yedeğimiz yok abi. Çok iyi. Talisca'yı orada kullansak. Szymański'yi şöyle yapsak. Sağ orta sahaya İrfan'ı koysak. Sanırım en iyi senaryo bu ya. İhtimallere bir daha bakmak istedim arkadaşlar. Evet, en iyi senaryo bu arkadaşlar. Başka iyi bir imkanımız yok. Jhon Duran finalde bizi yalnız bıraktın. Bakalım kazanıyor muyuz? Abi Arsenal'ı 3-2 yendik. İşte bu oğlum. Harbiden işte bu. Fenerbahçe'yi Avrupa Ligi şampiyonu yaptık. İki maçımız daha var. Bu iki maçı da simüle edelim abi. Avrupa Ligi kupası geldi Fenerbahçe'ye. Süper Lig şampiyonluğundan önce Avrupa Ligi kupası. Valla bana helal olsun. Bence daha zor Avrupa Ligi'ni kazanmak. Süper Lig'de simülasyon saçmalığından kaybediyoruz muhtemelen. Yani Trabzonspor'da maksimum 78 overall'lık birisi vardır ama bizde Sancho sadece 87 overall. Bu arada Ziraat Türkiye Kupası'nda kazandık. Ligi kaçıncı sırada bitirdik hocam? Bizim maç eksimiz vardı. İkinciyiz. Averajda da Galatasaray'ın önünde değiliz ama ligi ikinci bitirmişiz. Şampiyon Trabzon, o kesinleşti. Bizim Avrupa Kupamız var arkadaşlar. Lig şu an umurumuzda değil. Hemen bireysel performanslara, istatistiklere bakalım. En golcü oyuncu Anderson Talisca 38 gol 8 asist. Muazzam bir performans. Jhon Duran 23 gol 3 asist. En-Nesyri 20 gol 11 asist. Jadon Sancho 13 gol 21 asist yapmış. Szymański'nin 6 gol 10 asisti var. Abi hücum oyuncularımız çok çok iyi. Bu arada Samardzic 40 maça çıkmış, 3 gol 7 asist. 12 maç eksiği var. Onun dışında diğer oyuncularımızın performansları da bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü sezonumuza geçelim. Üçüncü sezon bütçemiz 829 milyon euro. Yine maksimum 3 transfer hakkımız var. Hemen Fred yerine bir merkez orta saha getiriyoruz arkadaşlar. Eksik bölgemiz bu. Fred yerine merkez orta saha ve Skriniar yerine stoper. Başka bir eksik bölgemiz yok. Bu sezon 2 transfer yapalım. Bir tane de yedek santrafor getirelim. Bu arada transferlere geçmeden önce çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Yakında Kick üzerinden canlı yayınlara başlayacağız. Ve canlı yayınlara başlamadan 100 takipçi olalım istiyorum. Kick kanalım açıklama kısmında var. Şu anda 65 takipçiyim. Şöyle bir takip ederseniz çok sevinirim. Kick kanalımı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siz Kick'ten beni takip ederken ben de merkez orta sahamızı buldum. Tielemans'ı alacağız. İleride yolu Süper Lig'e veya Arabistan'a düşebilecek bir topçudur abi kendisi. 30 yaşına gelmiş Aston Villa'da ve alalım istiyorum. Bir ara hatta Aston Villa'ya transfer olmadan önce Süper Lig'e geliyordu. Ya Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a geliyordu. Çok ciddi ilgi vardı ama Aston Villa'ya transfer olmuştu son dakikada. Dediğim gibi Süper Lig'e gelme ihtimali var. Bizim de paramız var. Hemen onu alalım. 35 teklifimizi kabul etmediler bu arada. O zaman 38'e kadar çıkartalım teklifimizi ve kabul ettiler. Fred'in yerini Tielemans ile doldurduk. Fred tarzı bir futbolcu mu bilmiyorum. Tielemans'ı çok fazla izlemedim arkadaşlar detaylı bir şekilde ama Ben iyi bir transfer yaptığımızı düşünüyorum. Fred'i şuradan çıkartalım abi. Yeni transferimiz Tielemans'ı ilk 11'e koyalım. Orta saha şu anda güzel durdu. Hemen Skriniar yerine daha yüksek overall'da bir stoper getireceğiz. Abi stoperimi buldum ama çok pahalı. Yani en azından paramız var ve Villarreal'den onu buraya getirmeye, Fenerbahçe'ye getirmeye ikna edebiliriz. Sonuçta biz geçen sezon Avrupa Ligi şampiyonuyuz. Bu sezonda da oradan Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz ve ben Skriniar'ı sanırım takasta kullanacağım arkadaşlar. Zaten bir işimiz kalmadı. Bizim elimizde çok fazla stoper var. 32 yaşına da geldi abi Skriniar. Valla takasta kullanalım. Üstüne de bir 35 milyon euro teklif edelim. Bakalım ne diyecekler abi. Güzel, Skriniar'ı takasta kabul ettiler. Direkt masadan kalkmadılar. Bizim için önemli bir gelişme. 35 milyon euro artı Skriniar teklif ettim. 36.9'u kabul edebilirim. 26 yaşında hem uzun boylu hem de çok hızlı bir stoper getirdik. Şuna bakın abi, 1.90 boyunda, 26 yaşında ve hız 84. Hani şöyle söyleyeyim, bizim santraforumuz En-Nesyri'nin bile hızı 82 arkadaşlar ama Singo 84 hızında. Şimdi yedek santrafor getireceğiz ve haklarımızı dolduracağız. Yedek santraforumuz da Türk olsun istedim abi. Enes Ünal tecrübeli de bir isim. Arada sırada böyle 70'ten sonra 80'den sonra girer, birkaç gol tıklatır. 9 milyon teklif ettik, direkt kabul ettiler. Enes Ünal'a da Fenerbahçe formasını giydirdik. Geçirdiğimiz en verimli transfer sezonu olabilir bu arada arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım bu transfer sezonundan. Şöyle yapalım. Djiku'yu yedek kulübesine koyalım. Buraya Lincoln'un yedeğini koyalım. Onun dışında stoper yedeği zaten var. Buraya da Fred'i merkez orta saha yedeği olarak yerleştirelim. Yedek kulübemiz de çok iyi. İlk 11'e Tielemans ve Singo'yu getirdik. Bu sezon artık Süper Lig'de bir zahmet şampiyon olalım arkadaşlar. İlk 11'de eksiğimiz kalmadı. Yedek kulübemiz de muazzam. Az daha unutuyordum. Bizim bu sezon Süper Kupa maçımız var. Geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu Manchester City'ye karşı mücadele edeceğiz. Kadromuz bu şekilde. Bir de Süper Kupa gelir mi lan abi? 2-1. Yeni transferimiz Tielemans'ın uzatmalarda attığı golle City'yi yendik. Avrupa UEFA Süper Kupası'nda kazandık. Şimdi sezonun sonuna geçelim. Abi sonunda Fenerbahçeli şampiyonuz. 87 puanımız var. İkinci Beşiktaş da 87 puanda ama şampiyon biziz abi. İşte bu. Güzel. Fenerbahçe'yi sonunda şampiyon yapabildik arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım. Trabzonspor ve Beşiktaş finali var. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık. Lig etabını namağlup lider tamamlamışız. Son 16'da Young Boys'u elemişiz. Çeyrek finalde Juventus'u elemişiz. Ama yarı finalde Paris'e elenmişiz. Finale kalabilirdik ve finale kalsak rakibimiz yine Arsenal'mış. Geçen sezon Avrupa Ligi'nde onları yenmiştik. Belki bu sefer de Şampiyonlar Ligi'nde yenebilirdik ama Paris gelmiş bize yenmiş abi. Paris'e kafa tutmamız şu anlık biraz zor diyebilirim. Hemen ilk 11'imize bakalım.
Jhon Duran 89 olmuş arkadaşlar. Sancho 88 overall. Oosterwolde 87. Kalecimiz 88 overall. Herkes çok gelişiyor. Peki bu başarılı sezonu kime yazıyoruz? Kimin performansı? Jhon Duran 30 gol 3 asist. En-Nesyri 27 gol 3 asist. Anderson Talisca 26 gol 5 asist. Szymański 9 gol 10 asist. Tielemans 7 gol 16 asist. Jadon Sancho'nun da 17 asistlik bir performansı var arkadaşlar. Bu arada yani hücum hattını abartmıyoruz bence ama çok güzel performanslar veriyorlar gerçekten. Onun dışında Samardzic'e hiç bakmadık. Bir gol 4 asisti var Samardzic'in de. Neredeyse yedek Fred'le aynı gol asist, hatta Fred daha yok aynı gol asist performansı vermişler. Samardzic biraz toparlamak lazım. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezondayız. 656 milyon liralık bütçemiz var arkadaşlar. Ve artık biraz daha imkansız transferlere yönelelim istiyorum. Sonuçta biz geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde yarı final gördük. Neredeyse finale kalıyorduk arkadaşlar. Şimdi Talisca mükemmel performans gösteriyor. Tamam kabulüz ama 34 yaşına gelmiş ve 83 overall'dan bayağı bir düşecek arkadaşlar. Bu sezon Şampiyonlar Ligi kazanmak istiyorsak daha yüksek overall'lı bir ofansif orta saha ve daha yüksek overall'lı bir stoper getirmemiz lazım. İlk olarak yüksek overall'lı stoper Murillo'yu alacağız. Nottingham Forest'ta kısa boylu bir stoper ama bizim iki stoperimiz de gayet uzun boylu, fizikli. Murillo'nun uzun boylu olması şu an çok ilgimi çekmiyor. Kısa boylu olabilir. 55 milyon teklif ettim. Direkt kabul ettiler çünkü sözleşmesi bitiyordu. Murillo da aramıza katıldı. Fenerbahçe formasını giydi. Ve şimdi de ofansif orta saha transferine geçelim arkadaşlar. Arda Güler'i yeniden getiriyoruz lan. Paramız var. Bu sefer de Real Madrid biz parayı basıp alacağız. Zaten oynatmıyorsunuz. Arda Güler'i 87 milyona almaya çalışacağız. Oosterwolde istiyorlar bizden. Ancelotti sen var ya gittin, Allah'tan gittin yani bu takımdan. Tuttuğunu kopartmaya çalışıyor ya. 87,5 teklif ettim kardeşim. Satıştan pay bile vermiyorum lan size. Kabul edeceksin bu 87,5'u. Aynen böyle. Arda Güler'i evine Fenerbahçe'ye geri getirdik. Hemen yeni transferlerimizi ilk 11'e yerleştirelim. Talisca artık yedek kulübesine geçiyor. Çok iyi simülasyon performansı var ama gerçekten mecburduk abi. Yaşlandı. Endika aynı şekilde yedek kulübesine geçiyorsun. Buraya da yeni stoperimiz Murillo'yu yerleştiriyoruz. Abi çok iyi takımız. Arda hamlesiyle de bence daha daha iyi olduk. Onun dışında takım kaptanı Oosterwolde mi olmalı hocam? Valla Tielemans'a daha çok yakıştırıyorum gibi şu anlık. Ama Oosterwolde kalsın. Savaşçı ruhu var abi adamda. Takım bu şekilde. Bu arada ilginç de bir transfer teklifi geldi abi. Galatasaray En-Nesyri'ye 72,5 milyon teklif etmiş. Tabii ki reddedeceğiz. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde yarı final gören takımı biraz daha güçlendirdik. Bakalım bu sefer neler yapacağız.
Bu sezon da bitti. Maalesef bu sezon şampiyon olamadık arkadaşlar. Trabzonspor ikinci şampiyonluğunu yaşadı. 88 puanı var. Biz de 86 puanla ikinci sıradayız maalesef. Ziraat Türkiye Kupası'nda finale kalamamışız. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık bu sezon? 7. sırada bitirmişiz lig etabını. Son 6'da Tottenham'ı elemişiz. Çeyrek finalde Barcelona'yı elemişiz. Yarı finalde de Paris'i eleyip intikam almışız ve finaldeyiz. Finalde rakibimiz Real Madrid. Bakalım Real Madrid yenip Şampiyonlar Ligi kupasını Türkiye'ye getirebilecek miyiz? Kesinlikle çok zor bir maç olacağından eminim arkadaşlar. Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni en çok kazanan takım ve işimiz gerçekten çok zor ama elimden geleni yapacağım. Mbappe ile dakika bir gol bir atacaklardı adam. Kaleci kaylı karşı karşıya kaldı Mbappe ama berbat bir şey denedi. Koşsa atardı. Uzaklardan bir şut daha geldi Mbappe'den. İş yapmaz. Ne yapıyorsun Verbruggen? Verbruggen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Eyvah ki ne eyvah. Şimdi Arda Güler aldı topu. Arda Güler. Bastım topu Arda Güler'le ama ya bir hücumda niye çoğalamıyoruz ya? Şimdi yine Mbappe bir trivela daha denedi Mbappe. Olmuyor abi, deneme artık. Gerçi dene yani, bize ne, bize gol atmadığın sürece bir sıkıntı yok kardeşim. Şöyle indirdik topu. Bizim orta saha otoban ya. Onu anladık. O kesinleşti. Bizim orta saha otoban gibi açık. En azından bizimle alakalı kimse yok. Fenerbahçe forması giyen kimse yok abi orta sahada. Şimdi Jadon Oosterwolde. Oosterwolde kayarak yine müdahale yaptı. Bellingham'da kaldı top. Jude Bellingham ceza sahasında Verbruggen. İnanılmaz bir kurtarış Verbruggen. Şimdi Sebastian Szymanski. Szymanski aldı topu. Verdim pasımı Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri gidiyor. Yusuf En-Nesyri. Bir gol atabilecek miyiz acaba ya? Öyle bir opsiyonumuz olacak mı yani? Bir gol atmayı bırak, kaleciyi görsek bile yeter bizim için. Mbappe bir tane atacak da hadi bakalım ya. Bak bir tane atacak da hadi bakalım. Arda Güler'le güzel bir dribbling halindeyiz. Şimdi Jhon Duran'ı gördüm. Jhon Duran. Jhon Duran attık golü. Jhon Duran mükemmel bitirdi. 1-0 öndeyiz. Bizim topçular koşmuyor derken attığımız gol. Jhon Duran efsane bitirdi bu arada. Bak uzak köşeye. Bak tık, harika bir gol. Devam hocam. 1-0 olsun bizim olsun hocam. Devam. Şimdi Sebastian Szymanski. Görüntüler ikinci yarıdan. Szymanski gidiyor. Szymanski. Szymanski topa bastı hocam. Böyle bir şey yok ya. Kırmızı kart var mı? Oo, sana bir şey diyeyim mi? Benim yerim. Maalesef ki benim yerim arkadaşlar. Gol atmama imkanım yok buradan. Çık oradan. Abi 3. baraj getirdi adam. Ya makara mısın?
Yine vuracağım ki. Arda vurdu. <laughs> Abi 3. barajı koymasa oraya. Bu nasıl bot lan? Yapay zekayı değil de sanki gerçek bir kullanıcıya karşı oynuyorum ya. Adam bildiğin Camavinga'yı çekti oraya. Vinicius Junior oyuna girdi bu arada. Girassy'yi çıkarttı adam. Ancelotti'nin değişik işleri var. Adam Vinicius'la oynamamış lan. Mbappe'yi sol kanata çekti bu arada. Vinicius santrafora koydu. O da enteresan bir hamle. O da enteresan bir hamle olmasın. Tamam. Şimdi Samardzic. Samardzic gidiyor. Samardzic verdi pasını. Arda Güler. Arda Güler iyi gitti. Arda. Sebastian Szymanski. Szymanski verdi En-Nesyri'ye. Bak koşma hareketi yaptı, geri durdu orada. Hocam. Hocam. Hocam saçmalama işini bırakalım hocam. Sakın gol yemeyin abi. Bak sakın. Bu maçta hiç pozisyon olmadı ama gol yememek önemli abi. Bırakın pozisyon olmasın. Bu kim lan? Buut kim abi? Ne kadar hızlıymış çocuk. Geldi aldı topu. Şimdi Vini Junior. Aynen kanka atarsın. Bas abi topa. Rahat rahat pas yap kardeşim şurada ya. Güzel. Samardzic. Samardzic iyi çıktı oradan. Samardzic hala gidiyor. Top Samardzic'te ama bu kadar faulle oynamayalım kardeşim. Bu kadar sert oynamaya hiç gerek yok. Onu size bir uyarı olarak geçeyim. Kylian Mbappe. Verdi pasını Preston. Yeniden aldı Mbappe. Mbappe gol yedik sandım. Vallahi gol yedik sandım. Lütfen. Son 10 dakika kaldı. Lütfen. Vur topu gitsin. İleriye doğru gönder. Zaman geçireceğiz abi. Maç gerçekçi oldu bu arada. Real Madrid bastırıyor. Biz bir tane bulduk yattık. Ya olması gerektiği gibi. Bir tane bulduk yattık arkadaşlar. Ama güzel Verbruggen açıl al. Açıl al. Bekle. Yat. Yat kardeşim. Şurada 6 saniye sayıcı çıkar diye düşünüyorum. 6, 5, 4. Vur gitsin şimdi. Aynen böyle oynayacağız kardeşim. Başka türlü var ya imkansız, bu iş zor. Bu iş zor yani. Şöyle attık. Arda Güler indirdi topu En-Nesyri'ye. Yusuf En-Nesyri. Tamam git sen. Al onu kardeşim. 90 artı 2'nin içindeyiz. Courtois ne yapıyor? Courtois çıkıyor. Basalım. Basalım hocam. Rastgele dikmeye başladılar topu. İndir. Vur ileri Arda. Vur. Bitir hocam. Hocam bitir hocam. Vallahi gerek yok. Maç bitiyor abi. Abi finalde Real Madrid'i yenerek Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Ve başka da bir challenge'ımız kalmadı. Hemen son sezonumuzdaki bireysel performanslara bakalım. Jadon Sancho da finalde sakatlanmıştı. Ona da bakmak istiyorum abi. Sancho finalde sakat falan gözükmüyor kardeşim. Boşu boşuna sakat taklidi yapmışsın. En golcü oyuncu finalde golümüzü atan Jhon Duran 28 gol 5 asist. Şampiyonlar Ligi'nde 7 gol 2 asisti var. En-Nesyri 27 gol atmış. Talisca oynamış 17 gol. Jadon Sancho 15 gol 15 asist. Mükemmel performans abi. Samardzic 4 gol 6 asist. Arda 4 gol 8 asist. Vallahi kötü performans Allah'tan Talisca'da düzenli bir şekilde oynayıp goller atmış. Videomuzun burada sonuna gelelim. Yarın da bir aksilik olmazsa Beşiktaş videosu sizlerle olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada Kick kanalım açıklama kısmında var. Hala takip etmediyseniz takip ederseniz çok sevinirim. Ve bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu da buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bence olmuşsunuzdur. Ama yine de olmadıysanız bir abone olursanız çok sevinirim. Bu video sizlerden tam 2000 like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda rebuild yapmamı istediğiniz takımı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.